Merhaba arkadaşlar, ben bir yazılımcıyım. Kafamı yazılımdan kaldırdığım nadir anlarda yapmaktan hoşlandığım bir sürü şey var ve maalesef okuduğum kitapları, edindiğim deneyimleri çabuk unutan biriyim ve sonradan da boşa gittiğini düşünüyorum. O yüzden bunca şey yaparken neden bir podcast çekmiyorum diye düşündüm ve şimdi buradayım. Sizinle edindiğim deneyimleri özet özet paylaşacağım. Asla bilirkişi değilim, ben sizden biriyim. Umarım beni dinlemekten keyif alırsınız. Hazırsanız başlayalım. Bugünün konusu felsefe. Çok da ilgim yok ama bir fikrim olsun, şöyle ucundan kapısından girip bir bakayım diyorsanız doğru yerdesiniz. Bir süre önce Nigel Warburton'un yazmış olduğu Felsefenin Kısa Tarihi adlı kitabı okudum. Bu kitap bana çok ilham oldu. Kısa kısa en önemli filozoflardan ve düşüncelerinden bahsedeceğim. İlk olarak bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir diyen Sokrates'ten başlayalım. Felsefe Sokrates'le beraber şahlanıyor. Her şeyi sorguluyor ve sorgulayarak gerçekliğin peşine düşüyor. Onun için bilgelik çok şey bilmek veya bir şeyi çok iyi bilmek demek değil, varoluşumuzun gerçek doğasını anlamaktı ve herkes tarafından bilge olarak görünürdü. Ama Sokrates yazmayı reddetmiş. Onun yerine öğrencisi Platon yazıyor ama fikirlerini ne kadar birebir yansıtıyor tabii ki bilemiyoruz. Platon'un fikri ise ülkeyi filozofların yönetmesidir. En ünlü eseri olan Devlet'te hayali bir mükemmel toplum belirledi. Filozoflar toplumun en üstünde olacak, özel bir eğitim alacak ve toplum için kendi zevkini bir kenara bırakacaktı. Bu toplum tahmin edersiniz ki demokrasiden bir hayli uzaktı ve insanları yalanlar ve gücün kontrolüyle bir arada tutuyordu. Platon'u hızlı atlıyorum. Bir an önce öğrencisi Aristoteles'e geçmek istiyorum. Çünkü ben burada bayağı etkilendim. Aristoteles mutluluğun bir anda saklı olmadığını vurguluyor. Bir bulutla kış olmaz, bir çiçekle yaz gelmez diyor. Yani hakiki mutluluğu kısa süreli hazlarda aramamalıyız diyor. Aristoteles aynı zamanda Büyük İskender'in hocası ve Atina'da kendi okulunu kurdu. Bu okul dünyanın en ünlü okullarından biriydi. Eudaimonia adlı kendi terimini üretmiştir. Umarım burayı doğru söylemişimdir. Eudaimonia. Ona göre mutluluk daha nesneldir. İyi bir insan olmaktan ve karakterini geliştirmekten geçer. Öldükten sonra bile etki ettiklerimizle mutlu olmak mümkündür der. Anlık hazları mutluluk olarak görmez. Eudaimonia şansını arttırmak için, <laughs> umarım doğru söylüyorumdur, doğru insan olmamız gerektiğini söyler. Her insanın bir işlevi olduğuna inanır ve en iyi yaşam şeklini aklımızın güçlerini kullanarak elde edebiliriz der. Yani aklımızı kullanarak iyi bir insan olmalıyız. İyi ve doğru bir insan olmalıyız. Sonradan da geliştirdiğimiz şeylerle ya da insanlara kattığımız şeylerle mutlu olabiliriz. Ve bu mutluluk geçici bir mutluluk değil, haz değil. Bu gerçek bir mutluluk der.
Siz katılıyor musunuz? Bunu çok merak ediyorum bu arada. Yani sizce gerçek mutluluk anlık hazlarda da mevcut. Lütfen fikrinizi benimle Instagram üzerinden paylaşın. Aynı zamanda Aristoteles'in altın oran öğretisi vardır. Bu davranışların dengede olması gerektiğiyle ilgilidir. Mesela cesur olmak iyi bir özellik olarak bilinir. Ama fazla cesaret beraberinde aptallığı getirir ve aslında o kadar da iyi bir özellik olmaktan çıkar. Yani iyi olmak için bu doğru oranı korumamız gerekiyor. Yani hiçbir şeyin fazlasına kaçmamamız gerekiyor. Bu oranı koruduğumuz takdirde bu özellikler iyi oluyor. Aristoteles'i uzun uzun anlattım çünkü gerçekten bence bilmemiz gereken bir filozof. Ama Aristoteles bayağı otorite kuruyor ve cümlelerine çoğu insan koşulsuz şartsız inanıyor. Felsefe zaten sorgulamayı ve düşünmeyi beraberinde getiriyor. O yüzden aslında istenilen şey yapmıyor Aristoteles diyebiliriz. Gelelim Pyrrhon'a. Pyrrhon çok ağır şüpheci, hiçbir şey bilemeyiz der, içgüdülerine ve ihtimallere güvenmez, hiçbir sonuç onu üzmez. Gerçek mutluluğun tek yolunun da bu olduğunu savunur. Hiçbir şeyden korkmuyor. Mesela arabanın çarpacağını fark etse bile çekilmiyor. Çünkü duyularının onu yanıltabileceğini düşünüyor ve arabanın kesin olarak çarpacağını bilemeyeceğimizi düşünüyor, savunuyor. Bence en uç filozoflardan biridir çünkü ölmemek için onu sıkı sıkıya koruyan arkadaşları vardır ve onlar sayesinde aslında hayatta kalır. Yani hiçbir refleksine güvenmez, hiçbir duyusuna güvenmez. Bana tabii biraz tuhaf geliyor. Biraz şizofren bir abimiz diyebilir miyiz acaba? <laughs> Yavaş yavaş ilk bölümün sonuna doğru yaklaşırken son filozofumuza geçelim isterseniz. Son filozofumuz Epikuros. Epikuros'a göre hayatın anahtarı hepimizin aradığı şeyin haz olduğunu fark etmektir ve mümkün olduğunca acıdan kaçınmamızdır. Arzularımızın basit ve sade olması gerektiğini savunur. Çünkü böylelikle gerçekleştirmemiz ve mutlu olmamız kolaylaşır. Geçmişteki hazları hatırlayarak fiziksel acıya nasıl dayanabileceğimize dair bir öğretisi vardı. Bunu acaba gerçekten başarabilmiş mi merak ediyorum doğrusu. Eğer öyle bir şey varsa ne olur bana da öğretin. Ölüm gerçekleştiğinde biz orada olmayacağız ve dolayısıyla onu hissedemeyeceğiz der. Nasıl doğumdan önceki yıllarımız için endişelenmiyorsak, ölümden sonrası için de endişelenmemeliyiz der. Çünkü yani diyor ki o zaman yokuz yani, öyle bir şey yok. <laughs> Yani bilemeyiz. Yani diyor ki ben varsam ölüm yok, ölüm varsa ben yokum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik. Bu benim ilk podcast'im olduğu için biraz heyecanlandım. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi ve istediğiniz konuları olabilir. Bana Instagram'dan ulaşarak yazabilirsiniz.
Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere.